Sevgili arkadaşlar merhaba. Sorumuz ısı ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Isı neydi arkadaşlar? Sıcaklık farkından dolayı cisimler arasında transfer edilen enerjiye biz ısı diyorduk. S I birim sisteminde birimi kaloridir. Evet, S I birim sisteminde ısının birimi arkadaşlar kalori değil jüldür. O halde birinci yargımız yanlış. iki. Sıcaklık farkından dolayı transfer edilen enerjidir. Evet, zaten tanımı bu. Termometre ile ölçülür. Sıcaklık termometre ile ölçülüyor arkadaşlar. Isı kalorimetre kabı dediğimiz bir kap var. O kap yardımıyla ölçülüyor. O halde burada termometre ile ölçülür bilgisi de yanlış olduğu için cevap yalnız iki, B seçeneği doğrudur. Bazı fiziksel niceliklere ait tanımlar aşağıda verilmiştir. Buna göre yukarıdaki verilen tanımlar hangi niceliklere aittir şeklinde sorulmuş. bir. Bir maddeye ait atom veya moleküllerin ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür diyor. Ortalama kinetik enerjisinin ölçüsüne biz sıcaklık diyoruz arkadaşlar. Maddeyi oluşturan her bir molekülün ortalama kinetik enerjisinin ölçüsü sıcaklık kavramını bize belirtiyor. iki. Sıcaklığı yüksek olan cisimden düşük olan cisme doğru aktarılan enerjidir. Sıcaklık farkından dolayı cisimler arasında transfer edilen enerjiye biz ısı enerjisi diyoruz. üç. Bir maddenin taneciklerinin potansiyel ve kinetik enerjilerinin toplamıdır. Maddeyi oluşturan tüm moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamına da iç enerji dediğimizden dolayı hepsini sağlayan A seçeneğimiz doğrudur. Kaan soğuk bir kış günü uzun süre aynı ortamda kalmış ısıl denge durumundaki sandalyeden önce plastik sandalye sonra demir sandalye oturuyor ve demir sandalyenin plastik sandalyeden daha soğuk olduğunu hissediyor. Buna göre Kaan'ın demir sandalyeyi daha soğuk hissetmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bakın ikisi de aynı ortamda kalmış. Soğuk bir günde, kış gününde her ikisinin sıcaklığında sıfır santigrat derece olduğunu, çünkü ısıl denge durumunda demiş. Hepsinin sıcaklığı sıfır santigrat derece. Şimdi biz plastik sandalyeye dokunuyoruz. E, demire de dokunuyoruz. Bizim sıcaklığımız sıfırdan büyük bir sıcaklığı olduğu için ne yapıyoruz? Biz plastik ve demir sandalyeye ısı veriyoruz. Eğer arkadaşlar bizim birim zamanda verdiğimiz ısı miktarı ne kadar çok olursa, yani burada plastik ve demire dokunduğumuzda demir bizden daha fazla miktarda birim zamanda ne yapıyor? Isıyı almış oluyor. Yani ısı iletim katsayısı demir sandalyenin daha fazla olduğu için parmağımızın ucunu daha soğuk hissetmiş oluyoruz. Çünkü bizden ısıyı hızlı bir şekilde alıyor. Yani bunu sağlayan da ısı iletim katsayısı olmuş oluyor arkadaşlar. Demek ki burada aslında demirin, demir sandalyenin daha düşük sıcakta hissedilmesinin ana sebebi e, demirin plastiğe göre ısı iletim katsayısının büyük olmasından kaynaklanıyor. Buna göre şıklara bakalım. Demir sandalyenin ısı sahasının ısı sahasıyla alakası yok. Demir sandalyenin sıcaklığının ikisinin de sıcaklığı aynı. Demir sandalyenin kütlesinin kütleyle de bir alakası yok. Demir sandalyenin ısı iletim katsayısının plastik sandalyeden büyük olması, tamamen olay bununla alakalı arkadaşlar. Demir sandalyenin öz ısısının değil, yine ısı iletim katsayısının büyük olmasından kaynaklanan durum. Cevap D seçeneği olmalı.
Türdeş K L cisimlerine ait sıcaklık ısı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuş. bir. K'nın ısı sığası L'nin X'den büyüktür diyor. Arkadaşlar ısı sığası M ile C'nin çarpımına eşit. O zaman burada bakın grafik verilmiş. Grafikten yola çıkarak sonuca ulaşmaya çalışacağım. Bakın şöyle yapsak bir sütun çizdim şöyle. Isılarını kabul, eşit kabul ettim. Yani X de Q kadar ısı alsın. Bakın L'nin sıcaklık değişimine T dersem K'nın sıcaklık değişimi daha fazla iki T olmuş oluyor. Şimdi Q eşittir M C delta T ifadesine baktığımızda eşit miktar ısı verdiğimizde sıcaklık değişimi K'nın X'i L'nin X'ten büyük. Bakın K'nın sıcaklık değişimi L'nin X'inden büyükse o zaman ısı sığasının L'nin X'inden küçük olması gerekiyor. Yani K'nın ısı sığası L'nin ısı sığasından küçük bilgisine ulaşmış olduk. Isı sığası neydi? M C idi. O zaman M K çarpı C K değerinin küçük olması gerekecek M L çarpı C L değerinden. Bize ısı sığaları sorulduğu için L'nin ısı sığası K'nın X'inden büyüktür bilgisi doğrudur. B. Sıcaklıkları eşit miktar artırılması için L'ye verilen ısı miktarı K'nın X'ten büyüktür demiş. Şimdi arkadaşlar eşit miktar sıcaklığını artırmaya çalışacağız. O zaman şöyle burayı silelim. Sıcaklığını eşit miktar artıracak şekilde bir durum gözlemlemeye çalışalım. Mesela her ikisinin sıcaklığı T'ye çıkmış olsun arkadaşlar. Her ikisi de T kadar sıcaklığını artırdık. Bakın K'ya vermemiz gereken ısı miktarını Q dersem L'ye vermemiz gereken ısı miktarı bundan daha büyük olmuş oluyor. Mesela iki Q demiş olalım. O zaman sıcaklığın eşit miktar artması için L'ye verilen ısı miktarı K'nın X'ten büyüktür demiş. Doğru. C. Kütleleri eşit ise K'nın öz ısısı L'nin X'den küçüktür. Bakın kütlelerini eşit kabul ettiğimizde bakın M K'yı M L'ye eşit kabul edersek o zaman bunlar birbirlerini götürdü. C L C K'dan büyük çıktı. Yani K'nın öz ısısı L'nin X'ten küçüktür diyor. Evet, K'nın öz ısısı L'nin X'ten küçük oluyor. Bu da doğru. Eşit miktar ısı aldıklarında K'nın sıcak değişimi L'nin X'ten büyüktür. Eşit miktarda ısı aldıklarında arkadaşlar bakın eşit miktar ısı aldıklarında K'nın sıcaklığının değişiminin L'den büyük olduğu belirtilmiş. Şimdi eşit miktar ısı alırsa Q Q kadar ısı almış olacak bunlar. Her ikisine eşit miktarda ısı verdim. C'lerine baktığımızda C K'nın bir C olduğunu, C L'nin de iki C olduğunu düşünelim. C L C K'dan büyükmüş. O zaman sıcaklık değişimlerine bakarsak delta T K buraya da delta T L dediğimizde delta T K'nın iki T olduğunu düşünürsem delta T L bir T olmuş olacak. Yani K'nın sıcaklık değişimi L'nin X'ten fazla olmuş oluyor. O zaman K'nın sıcaklık değişimi L'nin X'ten büyüktür bilgisi de doğru çıktı. E, K ve L cisimleri aynı maddeden yapılmış olamaz. Arkadaşlar aynı maddeden yapılmış olabilir. Yani burada bakın şöyle düşünsek. L'nin kütlesine iki M desem, K'nın kütlesine M desem bunların öz ısıları eşit olup bu şekilde L'nin ısı sığası K'nın ısısından büyük olacak bir durumu sergileyebilir. Bakın öz ısılar maddeler için ayırt edici bir özellik olduğundan dolayı Öz ısıları aynı olan maddeler aynı madde olabilir. Buna göre K ve L cisimleri aynı maddeden yapılmış olamaz demiş. Yanlış, olabilir. Sayısal değerler ayarlandığında yapılabiliyor. Demek ki arkadaşlar cevap E seçeneği yanlıştır diyeceğiz. Şekil birdeki birinci düzenekte iç yüzeyi yansıtıcı küresel yüzeyin odağına yerleştirilen tencerenin sıcaklığının zamanla arttığı gözleniyor. Şekil ikideki ikinci düzenekte yanmakta olan ocağın ocağa bırakılan tavanın, tavanın değil de demliğin olması lazım. Tabanındaki suyun yükselip yüzeyinde bulunan suyun tabana indiği gözleniyor. Buna göre şekil birde tencerenin ısınmasını sağlayan, şekil ikide suyun hareketi ile meydana gelen ısı aktarım yolları aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar gün ışığı buradaki küresel bir e, yüzeye çarptığında bunu odaklayıp tencerenin ısınması sağlanıyor. Güneş ışığı ile buradaki tenceresinin ısınmasında etkili faktör arkadaşlar ışıma yöntemi, yani radyasyon yöntemidir. Işıma. O halde birincisi ışıma yöntemi olmuş olacak. İkincisine baktığımızda ise suyun iç kısımda yukarı çıkıp yükselip alçalması olayında konveksiyon yöntemi rol oynamış oluyor. Yani ısıyı alan su moleküllerinin hacmi artıp yoğunluğu azalıyor. Yukarı doğru çıkarken yol üzerindeki diğer moleküllere çarparak enerjisini onlara dağıtıyor. Bu arada kendisi tekrar soğuduğundan dibe çöküp yine yukarı aşağı yukarı aşağı hareket ederek taşımış oluyor. İşte buna biz konveksiyon diyoruz. Yani taşıma yöntemi diyoruz. Demek ki ikincide konveksiyon yoluyla bir yayılma gerçekleşmiş oluyor. İkincisi konveksiyon dersek cevabımız A seçeneği doğrudur deriz. Bir kişi elini yanmakta olan mum alevine X kadar yaklaştırdığında elinin ısınmadığını hissetmesine rağmen elini mum alevine şekil ikideki gibi yaklaştırdığında ve şekil üçteki gibi kaşığı tuttuğunda elinin ısındığını hissediyor. Buna göre şekil ikide ve şekil üçte iki ve üç durumlarında elin ısınmasını sağlayan en etkili ısıma yolları, aktarım yolları nedir şeklinde sorulmuş. Bakın şimdi arkadaşlar burada mum buradaki eli ısıtmıyormuş başlangıçta. İkinci pozisyona getirdiğinde elinin ısındığını hissetmiş. E peki neden? Çünkü konveksiyon yolunda arkadaşlar buradaki hava ne yapıyor? Isıyı bu mumun e, çevresinden alıyor, mumdan alıyor ve e, hacmi artıp yoğunluğu azalıyor ve yukarı yönde çıkarken yoğunluğu azaldığı için yolu üzerindeki diğer molekülleri çarparak enerjisini onlara dağıtıyor ve taşıma yöntemiyle ısı yukarıya aktarılmış oluyor. Yani birincisinde konveksiyon yöntemi kullanılmış. İkincisine baktığımızda ise bu sefer ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi metal bir kaşık kullanılmış. Kaşık sayesinde e, katılarda ısının yayılması iletim yoluyla gerçekleşiyor. Yani ısıyı alan katı moleküllerinin sıcaklığı artıyor, titreşimi artıyor. O da yanındaki molekülleri titretiyor ve o ona ona derken elimize ısı aktarılmış oluyor. Yani burada metal bir kaşık kullanıldığından dolayı elimiz sıcaklığı bir süre sonra hissetmiş oluyor. Burada ısının aktarılma yollarından iletim yolu kullanılmış oluyor. Cevabımız bundan dolayı da C seçeneği doğrudur.
Kinetik enerji sürtünme yoluyla ısı enerjisine dönüştürülebilir. Şekil birdeki metal tel sürekli olarak büküldüğünde bükülen bölge ısınıyor. Günlük hayatta belki denemişsinizdir arkadaşlar. Şekil ikideki metal paraya çekiçle sürekli olarak vurduğunuzda metal para ısınıyor. Yine çekiçle şekil üçteki bisiklet tekerlerine hava pompalanırken sübabın sıcaklığının arttığını gözlemliyoruz. Yani şurada bir sübap var. Sürekli hava basıncı arkadaşlar oranın ısındığını hissediyorsunuz oradan çünkü hava geçmiş oluyor. Buna göre bir iki üç durumlarından hangilerinde kinetik enerji dönüştürülerek ısı enerjisi ortaya çıkmasına neden olmuştur şeklinde sorulmuş. Şimdi birinci şekle baktığımızda arkadaşlar teli sürekli bükerken bu şekilde yaparken e, hareket enerjisi yani kinetik enerji cismin hareketinden dolayı sahip olduğu enerjiydi. Yani hareket enerjisi burada ısı enerjisine dönüştürüyor. Şurası ısınmaya başlıyor, bir olur. İki, çekişte vuruyoruz arkadaşlar. Vurduğumuzda bakın yine başlangıçta bir kinetik enerjimiz yani hareket enerjimiz var. Ne yapıyor? Buradaki metal paranın ısınması sağlanmış oluyor. Burada da hareket enerjisi ısı enerjisine dönüşmüş oluyor. İki de doğru. Yine üçüncüsüne baktığımızda pompayı sürekli ileri geri hareket ettiriyoruz. O da havanın hareket etmesini, buradan geçinirken sürtünmesini ve ısı enerjisine dönüşmesini sağlamış oluyor. Yani yine hareket enerjisini kinetik enerjisine dönüştürmüş olduk. E, kinetik enerjiyi ısı enerjisine dönüştürmüş olduk. Ondan dolayı da hepsinde kinetik enerji yani hareket enerjisi ısı enerjisine dönüşecek şekilde durumlarla karşılaştık. Cevap E seçeneği doğrudur. Kalınlıkları ve boyları eşit olan X, Y, Z metal çubukları şekildeki gibi yerleştirildikten sonra ısıtıcı yalıtkan iple asılarak şekildeki gibi dengelenmiştir. Sistem A noktasından ısı aktarım hızı sabit mum ile ısıtıldıktan, ısıtıldığında özdeş K L M mumları aynı anda erimeye başlıyor. Bakın aynı anda erimeye başlamış. Buna göre X, Y, Z metal çubuklarının yapıldıkları maddelerin ısı iletim katsayıları arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Bir kere K, L, M mumlarının aynı anda erimesi için ısının aynı anda buraya ulaşması gerekiyor. Peki ısı K'ya ulaşırken bakın X, Y, Z yollarını almış oluyor. O zaman X artı Y artı Z'nin eşit olduğunu söyleyeceğim. Neye? L'ye ulaşma yine hızı da aynı olduğundan dolayı X, X bir tane Y var. Yani iki X artı Y yolunu almış oluyor. M'ye ulaşırken de bakın üç X yolunu almış oluyor. O halde arkadaşlar burada eşitlikler arasında ilişki kurmaya çalışıyorum. Önce iki ile üç arasında eşitliği kurduğumda bakın iki x var burada, burada üç x var, burada bir x kaldı, x y'ye eşit olmuş oldu. Yani ikinci ile üçüncü arasındaki eşitliği kurduğumuzda x y'ye eşit olmuş oldu. Şimdi bir ile iki arasında bir eşitlik kurmaya çalışalım. Bakın bu eşitliğe baktığımızda buradaki y'ler birbirlerini götürmüş olacaklar. O zaman x artı z iki tane x'e eşit. X'in bir tanesi gidince x z'ye eşit olmuş oldu. Burada da x'in z'ye eşit olmuş olduğunu bulduk. X hem y'ye eşit hem de z'ye eşit olduğu için demek ki x, y, z bunların hepsi arkadaşlar ısı iletim katsayıları yönüyle birbirlerine eşit bir değere sahipmiş. Bize de arkadaşlar ısı iletim katsayıları arasındaki ilişki sorulduğu için cevap E seçeneği doğrudur deriz.
Suyu türdeş olan oldukça derin bir gölün düşey kesiti şekli gibidir. bir Nisan ve bir Ocak tarihlerinde, yani yaza yakın ve burada kış döneminde arkadaşlar tarihlerinde gölün bazı noktalarındaki sıcaklık değerleri sırasıyla şekil bir ve şekil ikideki gibi olup bu tarihlerde göldeki su kütleleri eşittir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Bakın sıcak hava günlerinde havanın sıcaklığı sekiz santigrat derece. Bakın giderek suyun dibine doğru e, ne yapıyor? Sıcaklığı azalmış oluyor. E, farklı bir durumda bakın burada e, soğuk bir günde baktığımızda, bir günde baktığımızda hop aşağı doğru indikçe bakın sıcaklıkta bir artış gerçekleşmiş oluyor. Burada tam tersiydi, azalıyordu. Burada artıyor. Suyun artı dört santigrat derece özelliği var arkadaşlar. Su e, üstten itibaren donmaya başlar. Diğer sıvılara göre arkadaşlar farklı bir tepki göstermiş olur. Su artı dört santigrat derecedeyken artı dört santigrat derecedeki suyu ısıttığınızda veya soğuttuğunuzda hacmi artar, yoğunluğu azalır. Yani her iki durumda da bakın hacmi artıyor. Artar. Yani garip bir tepki. Hem ısıtma işlemi uyguluyorsun, hacmi artıyor. Bir de tam tersini uyguluyorsun, hacmi artıyor. Zaten suyun bu özelliğinden dolayı su üstten itibaren donmaya başlıyor. Mesela bir kabı düşünelim arkadaşlar. Bu kaba su koyduk, havanın sıcaklığı azaldı. Artı dört santigrat dereceye geldikten sonra bakın sıcaklığını yine azaltmaya devam ederseniz hacmi artıyor, yoğunluğu azalıyor. Yoğunluğu azalırken azalan su, e, yoğunluğu azalan su yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıp yukarıda donmaya başlıyor. Yani demek ki yoğunluğunun azalmasından kaynaklanıyor. Ama diğer maddeler böyle değil bakın. Ekseriyetle maddeler e, sıcaklıklarını azalttığınızda hacmi azalır, yoğunluğu artar ve dibe çöker. Bu tam tersi. İşte suyun bu özelliğinden dolayı zaten canlı hayatı korunmuş oluyor. Şimdi yorumlara başlayalım. bir. Farklı hava koşullarında gölün dibinin sıcaklığının sabit olması gölün dipten donmasına engel olur. Evet, suyun bu özelliğinden dolayı zaten su dipten itibaren donmaya başlamaz, üstten itibaren donmaya başlar. Suyun böyle bir özelliği var. iki. Suyun sıcaklığı sıfır santigrat dereceden sekiz santigrat dereceye kadar artırılırken öz kütle önce artar sonra azalır. Şimdi suyun öz kütlesi bir diyoruz ya, aslında her sıcaklıkta suyun öz kütlesi arkadaşlar farklı. Artı dört santigrat derecede bir. Bakın sıfırdayken de sıfır virgül doksan sekiz, sekizdeyken de sıfır virgül doksan sekiz. Yani ne oluyor? Küçük bir değerlerde değerde azalma gerçekleşiyor ama sonuç itibariyle bakın sıfırdan sekize çıkartırken öz kütlesi önce arttı sonra azaldı. Demek ki suyun sıcaklığı sıfırdan sekize kadar artırılırken öz kütle önce artar sonra azalır, bir x de doğrudur. bir Nisan tarihinde gölün iç enerjisi bir Ocak tarihindekinden fazladır. Arkadaşlar iç enerji maddeyi oluşturan tüm moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıydı ve toplam göldeki su kütleleri eşit ve sıcaklıklara baktığımızda arkadaşlar buranın ortalama sıcaklığının buradan daha büyük olduğunu gözlemliyoruz. Haliyle bir Nisan'daki ortalama sıcaklık bir Ocak'taki ortalama sıcaklıktan fazla olduğu için bunların kinetik ve potansiyel enerjinin toplamı bir Ocak'takine göre daha büyük olmuş olur. O halde bir Nisan'daki bir Ocak'takinden fazladır bilgisi de burada doğru çıkar. Hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneği olmalı.